Herkese merhaba. Bu videomuzda 2 dakikalık anlatımla evde pratik şekilde fındık ezmesi yapımından bahsedeceğim. Hazır almanıza gerek yok arkadaşlar. Evde çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Bazı tariflerde evde kavrulmasından söz ediyor anlatan kişiler. Tabii ki bu damak zevkiyle alakalı. Ancak kavrulmaya hiç gerek görmüyorum ben. Kavurmadan çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Tabii fındığın kavrulmuş fındık olması şartıyla. Eğer çiğ fındıktan yapıyorsanız birkaç kez kavurmanız gerekebilir. Malzemelerimizi sayalım fazla uzatmadan. Çok basit bir şekilde hazırlayacağız bunu. 2 su bardağı fındık. Yaklaşık 200-250 gram civarında bir fındık gerekiyor. 2 paket şekerli vanilin. Tepeleme dolu 2 yemek kaşığı pudra şekeri ve bir çay bardağının yaklaşık 4/3'ü dolusu sıvı yağ. Özellikle ayçiçek yağı olursa daha isabet olur. Ancak yağımızı direkt dökmeyeceğiz. Bunu kontrollü bir şekilde robotta fındığı ve malzemelerimizi karıştırırken yavaş yavaş ilave edip o hazır fındık ezmelerindeki kıvamı yakalayana kadar eklemeye devam edeceğiz. Önce fındıkları rondomuza alıyoruz. Bir çekme işleminden geçireceğiz. Küçülmesi gerekiyor bir miktar. Damak zevkinize göre büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz bunun. Yaklaşık ben bu şekilde makinede geçirdim. Şimdi diğer malzemelerimizi ekliyoruz üzerine. Pudra şekeri ve vanilin de ekledik. Henüz yağ koymadık. Tekrar makineden geçireceğiz biraz daha. Ve son olarak da sıvı yağımızı ekliyoruz. Ben bardaktaki yağın yarısını ekleyeceğim. Önce bir makineden geçireceğim. Sonra duruma göre tekrardan ilave edeceğim üzerine. Yağın geri kalan kısmını da ilave ettikten sonra robottan bir 10-15 saniye tekrar geçiriyoruz fındığımızı. Ve ezmemiz hazır. Eğer ezmeyi hemen tüketmeyecekseniz üzerine bir miktar yağ dökerek kapağını sıkıca kapatarak da dolabınızda uzunca süre saklayabilirsiniz. Herkese afiyet olsun.